Konya'daki olay 19 Haziran Pazar günü Çumra ilçesinde yaşandı. İlçedeki bir markette kasiyer olarak çalışan Merve Küçüktekin, nişanlısı sözleşmeli er 26 yaşındaki Sabit Türk'ten anlaşamayarak bir yıl önce ayrıldı. Ayrılmayı kabul etmeyen Sabit Türk, genç kıza psikolojik baskı uygulayarak tehdit etmeye başladı. Geçtiğimiz pazar günü eski nişanlısının evine giden Sabit Türk, kendisini görevli gibi tanıtarak su saatine bakacağım bahanesiyle kapıyı açtırıp eski nişanlısının yüzüne kezzap attıktan sonra kaçtı. Yüzünde, sırtında, kolunda ve vücudunun birçok yerinde ciddi yanıklar oluşan Merve Küçüktekin, Konya Şehir Hastanesi yanık servisine kaldırılarak tedavi altına alındı. Öte yandan Ilgın ilçesinde yakalanan Sabit Türk, emniyetteki işlemlerinin ardından çıkartıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi.